Recep Tayyip Erdoğan ilk kez otuz ikinci günde ekrana çıkmıştı, hatırlar mısınız?
Tabii. E, e, senin fikrindi. Şeye e, Marmara Üniversitesi'nde e, öğrencilerin karşısına çıktı.
Öğrencilerin karşısına.
Hatta hiç unutmam, bir öğrenci e, İngilizce soru sormuştu. E, kim aklı, akıl etmişse e, İngilizce soru sormasını. Ondan sonra e, bana döndü, ne diyor dedi. <laughs> Şeyde.
Soru da güzeldi ama soru İngilizce olarak dedi ki öğrenci.
Dur, neydi soru ya, ben onu hatırlamıyorum.
Hayır, siz yurt dışında, İngilizce hmm. soruyor bunu. Yurt dışında liderlerle hangi dille konuşup Türkiye'yi anlatmayı düşünüyorsunuz demişti.
Ha, güzel. Güzel.
Ve Tayyip Erdoğan'ın da orada cevabı da çok iyiydi. Türkçe konuşmayı düşünüyorum demişti.
Evet.
Çok iyi ve salondan bir alkış kopmuştu, şey olmuştu.
Doğru doğru doğru. Ha, evet. Ama orada e, dikkat ettinse orada da kendinden pek şeydi. Kendinden pek emindi.
Hemen en arkadakini alalım çocuklar.
I wonder if you could become a prime minister of Turkey, which uh, language would you prefer to communicate with other countries' leaders? Thank you.
Evet. Buyurun.
Ay, e, anlat, soruyu anladınız.
Anlayamadım.
E, o zaman tekrar soruyu e, tekrar edin.
Siz tercüme edin.
Okay. I wonder if you become prime minister of Turkey, which language would you prefer to communicate with other countries' leaders?
Yani şeyi öğrenmek istiyor. E, başbakan olduğunuz zaman diğer e, part, e, ülkelerin başbakanlarıyla hangi dilde konuşacağınız e, diye. E, İngi- İngilizce biliyor musun?
Türkçe ile konuşacağım.
Ama söyleyeyim. Hayır. Bir yerde bir yerde çocuklar e,